Herkese merhabalar. İlk günden itibaren biliyorsunuz depremin bir koç, bir eğitmen ve yazar, insan ve daha önce çok büyük bir travma atlatmış birisi olarak aslında en önemlisi duruşumu her zaman bilgilendirmeye, işte ilimin bilimin ışığında hareket etmeye, ne kadar da üzülsek rutinlerimize devam etmemiz gerektiğine, üzülmenin değil doğru bilgiyle hareket etmenin ne kadar kıymetli olduğuna inandığım için işte ben de bu yangına nasıl bir damla su taşıyabilirim düşüncesiyle bazı paylaşımlarda bulunmuştum. Bugünkü gördüğünüz bu psikolojik ilk yardım paylaşımında o ilk günlerde yaptığım paylaşımlardan biri. Onun üstünden şimdi sesli olarak da geçmek istiyorum. Şimdi psikolojik ilk yardım çok önemli demiştik. Çünkü acı çeken ya da desteğe ve yardıma ihtiyaç duyan kişiye sunulan insani ve destekleyici müdahale olarak tanımlanmaktadır. Hani bu ilk yardımda da alırız, ilk yardım eğitimleri alırız ve diyelim yolda birisi düşer, bayılır ve siz onun kalbine kalp masajı yaparsınız. Sonra işte ağzından ne denir, hayat nefesi verirsiniz. Bunlar çok kıymetlidir. O sizin doktor olmanızı gerektirmeyen ilk yardım <clears throat> becerileridir. Ve buna birçoğumuzun aslında bilmeye ihtiyacı vardır. Psikolojik ilk yardımda aslında böyle bir durum ve bu depremden sonra daha da bir önem kazandığını düşünüyorum. Daha büyük kitlelere yayıldığı için belki de bilemiyorum. Daha önce böyle bir şeyin içinde olmadık ya da olduk. Ben bu kadar bunun gerekli olduğunu farkında değildim, bilemiyorum. <clears throat> Ama kendi çevremden de, özellikle kendi çevrem zaten kendim gibi koç, eğitmen arkadaşlarım, genelde işte bilinç seviyeleri yüksek olduğunu düşündüğüm arkadaşlarım. Ama birçoklarının da böyle bir büyük bir travmadan sonra ne kadar yanlışa düşebilecek hareketler içinde olduklarını gördüm. O hiç paylaşılmaması gereken resimleri paylaştıklarında yani belki acılarını ne kadar büyük olduğunu göstermeye çalışıyorlardı ama işte orada bir, nasıl diyeyim, durup düşünmek, ana gelmenin ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha anladım. Çünkü orada o arkadaşım paylaşırken resmi diyordu ki ben bu resmi hayatım boyunca unutmayacağım deyip o unutulmayacak resmi hiç görmeyen insanlara da gösteriyordu ki ben o güne kadar görmemiştim. Çünkü öyle resimlerden uzak tutuyorum kendimi. Bu gözümü acıya kapatmakla alakalı değil, sadece zihnimde öyle görseller oluşmasın, yoksa Benim o resmi görüp görmememin onların acısını hissetmemle hiç alakası yok. Ben onu görmesem de zaten o acıyı hissedebiliyorum. Eminim birçoklarınız da zaten o acıyı hissedebiliyorsunuz. Ama görseller zihnimizde gerçekten yer ediyor ve onları silmekte çok zorlanıyoruz. Hani bu paradigma konusunda çok konuşuyorum ya, bu da böyle bir şey. Ve zaten o kişilerin de özeliydi. Belki yıllar sonra onların böyle dolaşıyor olması ya da o her fotoğrafın altındaki yorumlar çok da insancıl değildi. Gibi gibi bir sürü ayağı vardı bence. Ve dediğim gibi istediğimiz kadar kendimizi bilinçli olduğunu düşünelim. Bu büyük travmalardan sonra bazen kendimizi bile tahmin edemeyeceği davranışları yaparken bulabiliyoruz kendimizi. O yüzden de birbirimizi sürekli gözleyici olmak, birbirimizi iyilikte ve güzellikte teşvik ediyor, destekliyor ve yüreklendiriyor olmak bence çok kıymetli. O günlerde yapabileceğim en iyi şey herhalde bu görselleri hazırlayıp sunmaktı diye düşündüm. Daha sonrasında da bazı hikayeler seslendirdim, okudum. Altına da müzik koyduk ve çok güzel geri dönüşler aldım. Çünkü kendi moralleri iyi olmadığı için insanlar işte açtık, Münevver Hanım çocuklara dinlettik, çok güzel olmuş dediklerinde ne kadar doğru bir şey yaptığımı gördüm ve inandım. Ama şöyle söyleyeyim, ben böyle bir travmaya belki de hazırlıklıydım çünkü kendi hayatımın da depremi yıllar önce yaşanmıştı ve ben bu aşamaları daha önceden de atlattığım için bu seferkinde hazırlıklıydım gibi düşünüyorum. O yüzden bu görsellerin üzerinden tekrar okuyarak bir bilgilendirme olması açısından devam etmek istiyorum. Psikolojik ilk yardım nedir demiştik? Kişileri zorlamayan, pratik bakım ve destek sağlamak, ihtiyaç ve kaygılarını belirlemek. Kişilerin temel ihtiyaçlarını karşılamalarına yardımcı olmak. Yani temel ihtiyaç ne? İşte gıdaya ulaşımı, suya ulaşımı, bilgiye ulaşımı, doğru bilgiye ulaşımı, yardım alabilecekleri yerleri onlara gösterebiliyor olmak. Kişileri konuşmaya zorlamadan dinlemek, insanları rahatlatıp sakin hissetmelerine yardımcı olmak, uyarılmışlıklarını azaltmak. Kişilerin bilgi edinmesi, hizmetleri ve sosyal desteklere ulaşması için yardımcı olmak, kişileri gelecekteki olası zararlardan korumak için. Yani gidip orada bir insanın sırtını sıvazlayıp yanınızdayız mesajını veriyor olmak bile aslında bir psikolojik ilk yardım.
Peki psikolojik ilk yardım ne değildir kısmı da çok önemli. Çünkü sadece profesyonellerin yapabileceği bir şey değildir. Her zaman olduğu gibi o ilk günlerde de bu tür tartışmalara çok denk geldim. İşte siz koçsunuz, çok konuşmayın, psikolog değilsiniz diyen eğitimli cahil insanlara da denk geldim. O yüzden özellikle bunun altını çizmek istiyorum. Sadece profesyonellerin yapabileceği bir şey değildir. Profesyonel psikolojik danışmanlık değildir. Altını çiziyorum. Strese neden olan olayın detaylı bir şekilde tartışılması değildir. Yani bunu şeyde de denk geldik, bu habercilerin hani ellerine telefonları alıp çok korktunuz mu, çok üzüldünüz mü, olayı nasıl yaşadınız gibi böyle detaylandırarak onlara tekrar o olayları tekrar ve tekrar hatırlatmaları da gerçekten çok kötüydü. Burada ona da değinmek istiyorum. O yüzden psikolojik ilk yardımın aslında o insanlarla ilk temasta olacak kimlerse, işte bunlar gazeteci olabilir, haberci olabilir, ne diyeyim, giden ünlüler olabilir, giden din görevlileri olabilir, giden sağlık sektöründen insan olabilir, kurtarmaya giden insan olabilir. Herkesin aslında böyle durumlardaki etik davranış ve tutumları, altını çiziyorum, etik davranış ve tutumları öğrendikleri bir eğitim almaları gerekiyor. Bu da psikolojik ilk yardım eğitimin içinde verilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Psikolojik anlamlandırma değildir. Kişilere başlarına ne geldiklerini analiz etmelerini ya da zaman ve olayları sıralamalarını istemek değildir. Kişilerin hikayelerini dinlemek için hazır bulunmayı içermesine rağmen onlara olaydaki duygu ve tepkilerini anlatmaları için baskı yapmak değildir. Yani evet, siz orada eğer size anlatmak isteyen birisi varsa tabii ki dinleyin. Ama detaylandırmasını ya da ekstra duygularını, tepkilerini dile getirmesini ya da o an için onları düşünmesini hızlandıracak sorular sormamak gerekir. Ama dinlemeye hazır bulunmak zaten psikolojik ilk yardımın olmazsa olmazı. Dediğim gibi böyle bir paylaşım olmuştu. Daha sonra da işte çocuklarla alakalı, çocuklara nasıl bu olayların anlatılması gerektiğiyle ilgili bir paylaşım olmuştu. Kanada Yazar Koç Instagram sayfamda zaten günlük paylaşımlarım da oluyor. Oradan takip de edebilirsiniz ama bu kanalımızda, Koçların Mekanı kanalımızda da hem dediğim gibi okuduğum hikayeleri, daha önceden yaptığımız aslında çok Faydalanabileceğiniz birçok başlık altındaki videolarımızı da izlemenizi tavsiye ediyorum. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Eğer başka sorularınız olursa, çok sorular alıyorum aslında dediğim gibi ama günlük genelde Instagram'da cevap vermeye çalışıyorum. Olmazsa bundan sonra böyle bir programlar altında da onları toplayıp belki de cevaplıyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Eğer dediğim gibi 3. seviyede etkilenen insanlarsanız ki oradaki 1. derecede ve 2. derecede etkilenen insanlara bir faydamız dokunabilsin. Aynı zamanda kendi rutinlerimize dönüyor olmamız, işte normalleşiyoruz, her şeyi artık unuttuk demek değil. Rutine dönüyor olmak zaten insanı şifalandıran bir proses. O yüzden ben ne yapıyordum deprem öncesinde deyip onları elinizden geldiği kadar, yani depremden önceki halinizle yapmanıza gerek yok ki yapamazsınız da, ki görüyorsunuz biz de düzenli yaptığımız programlarımıza bir süre ara vermek durumunda kaldık. Önceden biriktirdiğimiz programlarımızı şimdi yayına çıkacağız. Ama bundan sonra daha güncel programlarla karşınızda olmak istiyoruz. Çünkü hayatın içinde hepimiz yaşıyoruz. Hayatın içinde hepimiz her şeylerden bir şekilde etkileniyoruz ve bu bir şekilde etkilendiğimiz konuları cesaretle dile getirebiliyor olmak birçok insan için de belki de ses oluyoruz anlamına geliyor. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Ben de yapabildiğimin en iyisini yaptım bugün. Umarım daha iyi programlar yapmaya çalışacağım. Görüşmek üzere.